Incelemelde bulundu.
Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık 1 Haziran'da seçimin tekrarlanacağı Çankırı'nın Şabanözü ilçesindeydi. Esnafı ziyaret eden Fikri Işık, 2014 yılı büyüme rakamlarının 2013'e göre daha iyi olacağını söyledi.
Şabanözü siyasilerin uğrak yerlerinden biri oldu.
Şabanözü'nde gerçekten iyi de bir hava gördüm. Yani inşallah halkımızın teveccühü iyi gözüküyor. Tabii ki halkımız en doğru kararı, en güzel kararı, en iyi kararı sandıkta 1 Haziran'da verecek.
İlçede esnafı ziyaret eden Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık kahvehanede çay içip halkla sohbet etti. Fikri Işık bir ekmek fırınında da ocağın başına geçti. Fikri Işık organize sanayi bölgesinde de incelemelerde bulundu.
Sanayi üretimi son bir yılda özellikle Türkiye'nin yaşadığı olağanüstü sürece rağmen artarak devam ediyor. Türkiye'de özellikle 30 Mart seçimlerinden sonra büyük ölçekli global şirketlerin Türkiye'deki yatırım iştahının önemli ölçüde arttığını görüyoruz.
Işık 2014 yılı büyüme rakamlarının geçen yıla oranla daha iyi olacağını da söyledi.
İlk çeyrekteki tüm olumsuz şartlara rağmen, tüm olağanüstü şartlara rağmen ilk çeyrekteki performans Türkiye'nin 2014 yılını da büyüme açısından 2013'ten daha iyi bir düzeyde kapatacağını gösteriyor.